Bugün neyi konuşacağız? Önemli bir hastalık konuşacağız. Bu hastalığın özelliği tedavide fekal mikrobiyota transplantasyonu uygulanıyor. Evet, gayta transplantasyonu yapılıyor. İlginç bir hastalık. Hatta iki bin yirmi iki F D A onayı alan bir ilaç var. Ee, ve bence TUS'ta çıkacak çok önemli bir nokta. O da şu. Bağırsak biyopsisinde volkan benzeri eksudaların fışkırdığını görüyoruz bu hastalıkta. Evet, kriplerden bağırsak lümenine doğru volkan benzeri bir şekilde erüpsiyonların gözlendiği, histolojik incelemede bu şekilde erüpsiyonların gözlendiği bir hastalık. Nedir bu hastalık? Gelin onu soru üzerinden gösterelim ve o konuyu anlatalım. Bu konuyla ilgili TUS'ta soru çıkacağını düşündüğüm bazı önemli noktalar var. Nelermiş onlara beraber bakalım. Bir kere önce soru, soruyu şöyle açayım. Soru şuydu. Kolon endoskopik biyopsinin mikroskopik incelemesinde kriplerden çıkan mukopurulent eksudanın volkan benzeri bir şekilde lezyonlar oluşturduğu gözlenmiştir. Bu hastada en olası tanı nedir? Bakın sekiz yüz otuz iki kişi cevaplamış. yüzde kırk dört doğru cevap. Pseudo doğru cevap vermiş. Pseudomembranöz enterokolit. Bunu nerede sordum? Bunu Telegram'da sordum. Eğer Telegram kanalımı bilmiyorsanız şuraya yazayım. Buradan Telegram kanalıma ulaşıp e, burada sorduğum soruları sizler de o sorulara ulaşıp çözebilirsiniz. Bir kere pseudomembranöz enterokolit ile ilgili iki önemli güncel ve önemli değerli bilgi var diyeyim. Birinci güncel olan ve çıkmasını beklediğim şey tedavisi. Evet, tedavide vankomisin, metronidazol veriyoruz ama ek olarak fekal mikrobiyota transplantasyonu özellikle rekürrent olgularda tedavide verilir. Ve histoloji bence çıkacak. Volkan benzeri erüpsiyonlar, bakın bu şekilde kriplerden lümene doğru erüpsiyonlar oluyor. Mukopurulent eksuda lümene doğru dışarı taşıyor. Aynı volkanı andırır bir şekilde. O nedenle bu cümleyi unutmayacağız. Volkan benzeri erüpsiyonlar deyip pseudomembranöz enterokoliti sormalarını bekliyorum sevgili arkadaşlarım. Etken ne? Clostridioides difficile. Bu defalarca soruldu. Peki e, nedir olay? Olay antibiyotik sonrası gelişen bir hastalık aslında. Antibiyotik, geniş spektrumlu antibiyotik verildikten sonra e, mikrobiyota, flora bozuluyor ve flora bozulduktan sonra bu bakterinin aşırı büyümesi, overgrowth gelişiyor ve bakteri aşırı büyüyünce toksinleriyle nekroz yapıyor, hasar yapıyor, epitelyal toksiteye neden oluyor. Temel olay geniş spektrumlu antibiyotik kullanımı arkadaşlarım. Burada tanı için biyopsi çok değerli. Bu hastalıkta özellikle difficile toksinini göstermemiz gerekiyor ve biyopsi yapmamız gerekiyor. Tipik klinik bulgu e, difficile toksinini göstermek gerekiyor. İki. Üçüncü önemli şey de biyopsi. Biyopside volkan benzeri erüpsiyonlar, mukopurulent eksudayı göstereceğiz. Nötrofil birikimini göreceğiz ve tabii ki pseudomembranları göreceğiz. Adı oradan geliyor. Ama pseudomembran patognomonik değildir. Fakat bu bulgular patognomoniktir.
Volkan benzeri bir şekilde kriptlerden dışarı taşan mukopurulan eksuda, nötrofil birikim ve pseudomembran diyorsa benim aklıma pseudomembranöz enterokolit gelecek. Etken neymiş? Clostridium difficile. Bunu unutmayacağız. Klinik tablo nasıldır? Ateş. Burada ciddi bir karın ağrısı olur arkadaşlarım. Kramp şeklinde ateş olur, lökositoz olur ve sulu ishaller olur. Tanı için ne gerekiyor? Klinik gerekiyor. Toksini göstermen gerekiyor. Kültür olma, olmuyor arkadaşlarım. Kültürde üreme her zaman beklenmez. Burada toksini aramak gerekiyor. İki. Üçüncüsü de histoloji arkadaşlarım. Histolojide volkan benzeri erüpsiyonlara dikkat, nötrofil birikimlerine dikkat ve pseudomembranlara dikkat. Peki tedavide ne veriyoruz? Tedavide metronidazol ve vankomisin TUS'ta defalarca sorulmuştur. Bakın yine antibiyotik veriyoruz tedavide. Fakat artık fekal mikrobiyota transplantasyonunun çok daha önemli olduğu e, söyleniyor. Özellikle rekürrent, rekürrent olgularda e, fekal mikrobiyota transplantasyonu önerilmektedir sevgili arkadaşlarım. Umarım sizin tutunuza bu denk gelir ve otuz siz e, bu soruyu yaparsınız. Volkan benzeri erüpsiyonları unutmayacağız. Fekal mikrobiyota transplantasyonu unutmayacağız. Hangi hastalık için? Pseudomembranöz enterokolit için. Telegram kanalımı hatırlatıyorum. T nokta M slash beyaz yıldız, Instagram D R patoloji, YouTube kanalım Emrullah Beyazyıldız. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Ee, başarılar diliyorum.